Olamaz be. Ne oldu lan? Dur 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 dur. Nereye geldi kanka?
Burnuma geldi ya. Tam buraya vurdum ya.
Darbe yemiş. Darbe yemişim belli. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Rakibimiz yine aynı. Güzel bir maç olma dileğiyle.
Hoş geldiniz tekrardan. Bugün misafirlerimiz var.
Hoş geldiniz.
Oynayacağımız futbolu göstereceğiz kardeş.
Bugünkü maçımızı da kazanacağız. <laughs> Yeni oyuncuları var. Transfer yapmışlar.
Arkadaş benim çocukluk arkadaşlarım benim. Topu aynen Salih Bey.
Fark etmez bizim için kim oldu. Biz futbolumuza bakarız. Önce ağır ağır, sonra yavaş yavaş.
Hoş gelmiş. Aynen.
Hepsi hoş gelmiş. Bu niyetlerine videoya geçiyoruz. Öpüyorum.
Hayır, burayı yapacaksın abi, bak burayı.
Gir lan kardeş.
Yap yap yap, olmuyor yoksa. Şurayı bırak. Hangi topla oynayacak? Yeni diktin değil mi sen onu oraya?
Bir şey olmaz, hedef aldım ben onu. Hedef aldım kardeş.
Hazırsın.
Hazırız. Allah izin verirse inşallah bugün yine seyircilerimize güzel bir maç seyrettik.
Sen ne diyorsun?
Bu arada gerçekten bu edit miydi bizim videoları?
Editör.
Editör kardeşim.
Tarık Bey.
Tarık Bey.
<laughs>
Emeğine, bileğine zahmet etmişsin. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Onu da söylemek istiyorum.
Boynuma dolarım. Estağfurullah yeğenim, ben senin için boynuma dolarım.
Elini toş sağlık. Oo! Sakat Nuri. Kardeşim nasılsın?
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Canım benim. Ne oluyor lan?
Baksana baba ya.
Aynen. Çorabı bir çıkar hele.
Baksana baba. Baksana.
Ayak nasıl? Ne oldu? İyi.
Ya.
Var mı bir şey?
Ya şişlik var ama bir daha
Haftaya gelme ama. Emin misin?
Haftaya.
İyi düşün bak. Hatırlat. Tamam. Tamam. Şu olay şu. Güzel maç olsun. Biz kazanalım. 1-0. Sehr schön Burschen.
Kendin git.
Ha.
Devam devam. Gel gel.
Gel abi. Güzel. Kimse yok. Kimse yok. Sakin ol. Sağdan kaçtı. Güzel.
Bak.
Güzel, sakin, sakin. Konsantre, konsantre. Çık çizgiye.
Aa! Senin kramponlarını... Yok, sıkıntı yok. Sıyırdın ya.
Ya ama şunu yapmayın işte. Ya direkt durdur bak. Herkes duruyor, devam ediyor. Kaç kere söyledik.
Bastı, acıdı.
Tamam, bir şey de de.
Faul yok ama. Yok böyle bir şey ya. Güzel Cihan abi.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Sıkıntı yok. İyi, iyi, aynı olması lazım. Süpersin. Tebrik ederim.
Centilmen olmamız lazım.
Tebrik ederim.
Kimsenin hakkını yemememiz lazım kardeş.
Dışarıda gördüm. Adam alın.
Abi.
Ya stop işte adamlar. Açıl bak sola.
Sıkıntı yok.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Yapın o zaman.
Pardon Ali. Ali pardon Ali. Oh. Döşe abi.
Yok bir şey yok, bir şey yok. Güzel. Dinlen, dinlen şu an. Dinlen bu. Sakin. Güzel dinlen.
Böyle bir şey yok. Bu ne? Bist du behindert? Oyna oyna oyna. Geri geri be Cihan abi, Cihan abi.
Güzelsin abi.
Ya ya götüne mi çarptı lan?
Geç Yavuz istiyorsan ben duruyorum.
Oh. Yerinde geldi.
Şut çekiyorum Ali'ye. Ha? Ne? Değil mi? Bir kere. Seni. Adam azmış lan.
Gol attıktan sonra gel yanıma öp beni diyor.
Vur vur, istediğin yerden vur. Lan ne yakıyor bu top oğlum ya?
Bir daha şuna. Gel.
Hoppa, iki kısa Winston. <laughs> Şah. Ya. Güzel güzel güzel. Sekti abi ya daha demin. Pardon. Rafa Rejma. Ortada dur.
Ama topu kapattım.
Çok yavşak.
Ne bileyim abi, futbol oynuyoruz ya.
Olamaz be.
Yavuz abi kaydettin değil mi? Kayıtta değil mi?
Görmedin sandım. Nasıl kaçırdım onu? Bist du behindert?
Olur, sıkıntı.
Bist du behindert?
Tamam.
Ya. Ne oldu lan? Dur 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 dur. Nereye geldi kanka?
Burnuma geldi ya. Tam buraya vurdum moruk ya.
Darbe yemiş ya.
Darbe yemişim belli.
Darbe yemiş, darbe yemiş.
Hadi in, hadi in.
Haydi kardeş.
Şiir at bakayım bir tane.
Ya hani.
Abim.
Kızıyorlar ama arka mahalleden diyorlar ki.
Allah aşkına bir şiir at bakayım.
Kızıyorlar.
Geçme Kemal Namık'ın köprüsünden, uyandırma vatvatları. Ana ana tam çam ağacı diktim, git topla yaprakları. Tabi.
Bunlar yayın.
Rahmetli dedemin meşhur lafıdır. O kadar güzel uptaking ediyoruz. Çarpa çarpa gidiyor yine.
Değdim abi de o topa ben. Nasıl o kadar güzel vurabildin lan?
Şöyle yapacaktım direkt kuş.
Değdim abi biliyor musun topa?
Niye?
O nasıl bir
Sonra ilk defa kendime galiba attım. 2. Bu ne ya?
Aa, penaltı.
Abi adice durdum ya.
Nasıl bastın ama?
Vallahi durdum.
Basmadın mı?
Basmış olabilirim.
E işte. Ben yine oyna diyorum hani. <laughs> Hızını alamadı. Aynen, niye muhabbet ediyorsun ki sen adamla?
Güzel güzel.
Und yes. Ben bittim zaten. Yuh be, o nasıl vuruş oğlum kalenin dibine ya. Bir halısaha maçının daha sonuna geldik.
Vallahi çok çekişmeli mücadele oldu.
Bir galibiyet daha.
Muhteşem bir galibiyet daha. Söze gerek yok. Emeklerine sağlık. Büyük, büyük bir cesaret. Pes etmeden, yenilmelerine rağmen her hafta gelip yenmeye uğraşıyorlar. Güzel bir maç çıkıyor sonuçta ortaya.
Bu güzeldi. E yani.
Galibin sahibi, şampiyonun sahibi belli.
Kendine 10 üzerinden kaç puanlarsın?
Ben kendimi puanlamayayım, seyircilerimize bırakalım onları.
Hadi bakalım.
Ama rakip ve diğer takım arkadaşlarıma 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Aa!
Herkesi öpüyorum.
Teşekkürler Türkiye. Bir su için.
Evet, bu hafta da galibiyetle tamamlıyoruz. Seyircilerimize teşekkür ediyoruz buradan. Çok güzel bir maç oldu. Yorucuydu ama her zamanki gibi gelmesini bildik. Galibiyetle ayrıldığımız için haftayı kapattığımız için seviniyoruz.
Çok büyük keyif aldık abi. Saygı duyuyoruz, yenildik Cihan abim. Yine her zamanki gibi. <laughs> Yenildik ama keyifli bir maçtı. Sadece Memo'ya buradan bir şeyler söylemek istiyorum. Kardeşim birazcık daha performans bekliyoruz senden.
Memo duydun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanala abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.